Merhaba, TV Net ekranına hoş geldiniz. Saat 13 Haber Merkezi'nde gelişmelerle karşınızdayız. Emekli Albay Sayın Ali Türkmen karşımızda. Hoş geldiniz Sayın Türkmen.
Hoş bulduk Gökhan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bir değerli konuğumuz daha katıldı yayına. Terör ve güvenlik uzmanı Sayın İsmail Cingöz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gökhan Bey. Size, Ali Bey'e ve izleyicilerimize iyi günler diliyorum. Tekrar ülkemize başsağlığı diliyorum.
Teşekkür ederiz. Uzmanlık alanınız gereği şöyle sorarak başlayayım. Bölgede bir aktif terör örgütü yok ama jeopolitik açıdan baktığımızda tabii riskli bir bölgelerden biri. Tabii ki en son ihtimallerden biri olarak hala değerlendiriliyor. Dışarıdan bir müdahale ihtimali. Siz nasıl görüyorsunuz terör ve güvenlik uzmanı olarak?
Şimdi <clears throat> bunu peşinden söylemek oldukça zor. Çünkü kaza kırım raporu ve kara kutunun incelenmesine mütakiben net karar ortaya çıkacaktır, net bilgi. Fakat uçağın düşme şekliyle birlikte baktığımız zaman işte ilk önce ilk görüntülerde kuyruk kopulmuştu diye bir bilgi vardı. Ben de o gece size bağlanmıştım Net TV'ye. Fakat ilerleyen zamanda kokpit bölgesinin de koptuğu şekliyle bilgiler var. Ve ön bulgulara göre, bu tahmini, yani ön bulgulara göre söylüyorum, bir pervanenin kopma şekliyle kokpit bölgesine zarar verdi. Buna mütakiben kokpit bölgesinin gövdeden ayrıldığı ve basınçla birlikte kuyruğunda ayrıldığı şekliyle bir ön yargı öne çıkmaktadır. Dolayısıyla evet, sizin de söylediğiniz gibi bölge bir tam huzuru sağlanmış bir bölge olarak kabul edemeyiz. İşte Gürcistan'daki iç karışıklıklar ve iç olaylar, zaman zaman gerçekleşen muhalif ve iktidar arasındaki sıkıntılar, Rusya'nın oraya sirayet etmeye çalıştığına dair geçmişte yaşanan olaylar, bununla beraber Ermenistan-Azerbaycan arasındaki geçmişteki gerilimler dikkate alındığında bu jeopolitik olarak bu coğrafyanın sıkıntılı bir bölge olduğunu elbette ki görmezden gelemeyiz. Fakat konum itibariyle orada mevcut bir çatışma sahası değil şu anda. Orada henüz hali hazırda bir çatışma fiilen yaşanmıyor. Fakat bir kör kurşun dediğimiz veya işte bir İHA SİHA gibi bir hariçten gelen bir müdahalenin veya az, yani minimuma yakın bir ihtimal ama hava yer savunma sistemleriyle alakalı olarak bir ateşleme gibi bir durum eğer var ise bunlar zaten kaza kırım ön raporu, kaza kırım ayrıntılı raporu ve akabinde bir kara kutu incelemesi bunları bizim önümüze serecek bir durumdur. Fakat burada dikkat çeken husus Pilotların acil durum çağrısı yapmadan birdenbire aniden radardan kaybolma sistemine dikkat etmek lazım. Yani ihtimaldir. Bu söyleyeceklerim sadece varsayım ve ihtimaller üzerinden düşünüyorum. Ben ilk bulgularla birlikte bir eğer var ise uçakta bir yükleme ve bu yükleme ile birlikte içeriden bu yüklerin bağlarından koparak geriye doğru rampa uçak havalanma esnasında belli bir açıyla yükseliyor bildiğiniz gibi. Bağlarından koparsa bir yük geriye doğru aniden basınç yapıp kuyruğu kopartabilir demiştim. Bununla beraber var ise bir yük ve yükte olası bir infilak durumu veya olası bir kaza durumuyla birlikte yine kuyruk kopabilir ön yargısında bulunmuştum, öngörüsünde. Fakat ilerleyen süreçte görüntüler, uçağın düşme anına ait görüntüler olduğu şekilde servis edilen görüntüler incelendiğinde ve farklı alanlarda da takip ettiğim hususlarda dört motorlu uçağın pervanelerinden birisinin yerinde olmama ihtimali üzerinde durulduğuna dikkat çekmekle birlikte bir pervane kopmasıyla birlikte veya pervanenin bir kanadının kopmasıyla birlikte kokpit alanını gövdeden ayırabilecek kadar bir basınç ve hasara sebep olabileceği ve eğer kokpit koparsa içeriye aniden dolan hava basıncıyla birlikte kuyruk bölgesinde kopartabileceği kanısı ortaya çıkmakta. Bütün bu bulgularla birlikte ani gelişen olağanüstü bir durum ve pilotların acil durum çağrısı yapamayacak kadar hızlı gelişen bir durum ortaya çıktığı da değerlendirilirse bu biraz daha önceden Amerika Birleşik Devletleri C-130'unda da yaşandığından hareketle de bir pervane veya pervane kanadının, motor pervane kanadının kopmasına bağlı olarak önce kokpitin kopması, sonra kuyruk bölgesinin hava basıncıyla kopması gibi bir durum ortaya çıktığını da göz ardı etmemek lazım. Fakat söylediğimiz gibi spekülasyonlara sebebiyet vermeme açısından, bir kafa karışıklığına sebebiyet vermeme açısından kamuoyunda bizim bu söylediklerimizin mevcut bulgulara ve değerlendirmelere göre bir durum tespitine ya da değerlendirmeye dönük çalışmalar olduğunu da belirtelim. Sizin kamuoyuna böyle bir durum ortaya koyalım sizin kanalınız vasıtasıyla bir kez daha.
Peki Sayın Türkmen, bölge sınır bölgesi. Bu nedenle burada radar izleme ya da acil durum müdahale gibi alanlarda bir zorluk yaratır mı bu sınır bölgesi olması?
Hava kontrolörleri bu uçakları birbirlerine tabiri caizse emanet ederek ülkeden ülkeye geçiriyorlar. Yani Azerbaycan topraklarındayken Azerbaycanlı hava kontrolörleri sınıra kadar uçağı takip ediyorlar. Gürcistan sınırına geldiğinde işte Gürcistanlı hava kontrolörleri alıyor uçağı. İşte Gürcistan sınırını terk edip Türkiye sınırına geldiğinde de Türk hava kontrolörlerine teslim ediyorlar. Yani sözlü olarak yukarıda telsizle iletişim kurmak suretiyle. Dolayısıyla burada bu yönüyle bir iletişimsizlik ya da teknik hata olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca bu tip uçaklarda en az iki tane telsiz vardır ve bu telsizlerin birisinin arızası durumunda diğerleriyle mutlaka irtibat kurulur. O yüzden bu yönüyle bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama İsmail Bey ifade ettiler. Artık bu konuda resmi raporları, resmi sonuçları şey yapmak gerek, beklemek gerek. Bunun dışında söylenecek her söz şimdilik sadece ihtimallerden ibaret. Ama ihtimaller işte bir normal bir kaza, pilotaj hatası ve sabotaj şeklinde genel olarak üç grupta toplanıyor ama sabotaj ihtimali elbette var ama düşük ihtimal gibi görünüyor. Pilotaj hatası olmadığını da değerlendiriyoruz. Pilotaj hatası olsa mutlaka bir irtibat ya da yardım çağrısı olurdu. Ama bunun dışında geriye kala kala işte teknik bir arıza ya da bir kaza bilinmeyen, henüz sebebi bilinmeyen bir kaza olarak kayıtlara geçiyor şimdilik. Ama dediğim gibi 15 ila 30 gün arasında bu kaza kırım heyeti raporunu hazırlar muhtemelen. Ondan sonra durum daha da netleşir diye düşünüyorum.
Rapor uzar mı peki? Yani şu yüzden soruyorum. Dağlık bir alan ve geniş bir coğrafyaya yayıldı uçağın enkazı.
Evet, dağlık alan olması elbette uçağın düşüş şekli havada birkaç parçaya bölünmüş, artık parçalar arasındaki mesafe nedir? Ama genel olarak göründüğü kadarıyla biraz düzlük bir alan. O sebeple delil toplama işi biraz daha kolay olur. Daha dağlık bir alana göre. O yüzden bu alanın geniş olması elbette ilk delil toplama şeyini uzatabilir. Yani diyelim ki 24 saatte toplanacak deliller 24 saatte olmaz da 48 saatte, işte 72 saatte toplanır ama ondan sonraki raporlama süreci kara kutunun çözümü biraz uzun sürebilir deniyor. Ama teknik ekip muhtemelen delilleri toplayıp yurda döndükten sonra dediğim gibi 15 ila 30 gün arasında muhtemelen raporlarını hazırlarlar. Ama Bu kara kutunun deşifre edilmesi biraz uzun sürebilir deniyor.
Peki. Sayın Cingöz, patlama ya da büyük bir yangın çıksaydı eğer bu uçağın enkazındaki izlerde belli olur muydu? Yani bu ayrım yapılabiliyor mu?
Elbette ki yapılabilirdi. Ancak uçağın düşüş görüntüleri izlendiği zaman bir yangın olmadığı kanısı ortaya çıkmaktadır. Tabii ki burada uçağın bütün parçaları, içerisinde bulunan varsa yükler ve maalesef ki işte şehitlerimiz var. Şehitlerimizin eşyaları ve vücutlarında bir yangın izi vesaire durumu varsa bunlar haricinde otopsi raporlarıyla da ve ayrıntılı incelemelerle de ortaya çıkar tabii ki. Bunlar ayrıntı konusunda o konuda bir sıkıntı olmaz. Dışarıdan bir müdahale, yani sizin de az önce söylediğiniz gibi bölgenin sıkıntılı olmasından dolayı, yani birkaç ülkenin kesişim noktası ve o bölgedeki istikrarsız geçmişinden dolayı dışarıdan bir müdahale yapıldıysa, işte füzeydi, hava savunma sistemleriydi, drone'du, farklı atraksiyonlar, bunlar da kaza kırım raporlarıyla tespit edilebilir. Bunlar o tespit konusunda çok fazla bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü en ufak bir ayrıntı buradaki yangın mı, sabotaj mı, patlama mı, farklı bir durum mu, bunları bilinmeyenlerle birlikte elbette ki bizim kaza kırım uzmanlarımız bu konuda oldukça tecrübeliler. Ve ayrıca şunu da belirtelim ki hava taşıtlarında gerek uçak olsun gerek helikopter olsun üretici firmanın teknik ekipleri de bu incelemelere genellikle dahil olurlar. Çünkü kronik bir arıza mı, ilk defa bir arıza mı çıkıyor? Bu arıza ya da işte kaza, kırım, işte bir vidanın bile yerinden çıkması gibi bir durum. Her türlü sonuç kaza kırım ekibiyle birlikte üretici firmanın teknik ekipleri de incelerler genellikle ve bundan sonraki olası kazaların önlenmesi için onlar da ayrıca raporları ve incelemeleri dikkate alırlar. Bir kronik arızaysa bu mevcut uçakların ve helikopterlerin bir daha hasara sebep olmaması için o bölgeler incelenir. Varsa kronik bir sorun onlar giderilmesi için çalışılır ve bundan sonraki üretimlerde de bunlar dikkate alınarak üretimlerde elbette ki Önemli ayrıntılar olarak not düşülür. Ve eğer bir kronik durum söz konusuysa hatta bu tür yani o envanterdeki uçakların veya helikopterlerin uçuşlarında kesildiği durumlar geçmişte yaşanmıştır tabii ki.
Sayın Türkmen, size döneyim. Uçuş ekibinin ve yani içeride bulunan tüm ekibin çok tecrübeli olması pilotaj hatası ya da herhangi bir hata ihtimalini azaltıyor mu?
Tabii ki azaltıyor. İçerideki bütün personel uçucu personel. Yani işte 4 tane pilot var. Astsubay teknisyen arkadaşlar var. Bir tane subay bakım ekibinden kişi var. Dolayısıyla bunlar hem rütbeleri itibariyle de artık en az 12-13 yıllık subaylar, uçucu personel, pilotlukları var. Dolayısıyla bunların tecrübe konusunda bir sıkıntıları olmadığını düşünüyorum ve zaten bu uçakta en az iki tane ki burada üç taneydi sanıyorum, en az iki tane pilot var. Niye iki tane pilot var? İşte birbirini yedeklesin diye. Birisi hata yaptığında diğeri düzeltsin. Birinin başına bir sağlık problemi vesaire geldiğinde diğeri devreye girsin diye var. Onun için bu tip ya bu kazada bir pilotaj hatası olma ihtimalini sıfıra yakın olarak değerlendiriyorum. Kaldı ki pilotaj hatası olsaydı muhtemelen bu şeye de yansırdı bu. Yani kule görüşmelerine de yansırdı. Onun için yansıyan herhangi bir şey olmadığına göre buradaki sıkıntı irtibatın aniden kesilmiş olması. Yani bir acil destek çağrısı bile yapılmadan normal işler yolunda giderken aniden kesiliyor. Bu kesintinin tabii sınırda olması, 5 kilometrelik bir mesafe uçak için çok zaman aralığı olarak fazla bir süre değil. Ama Gürcistan ekibiyle herhangi bir irtibat kurulmadan irtibatın kesilmiş olması elbette asıl düşündürücü ve cevap bulunması gereken konu bu. Yani niye hiçbir yardım çağrısı yapılmadan uçak düştü? Bunun cevabı bulunduğu takdirde uçağın düşüş sebebi de muhtemelen ortaya çıkacaktır Gökhan Bey.
Peki Sayın Cingöz, kara kutu bize tam olarak neyi verecek? Yani biz birçok ihtimal konuşuyoruz. Bu ihtimallere dair nasıl bir ipucu sunabilir?
Şimdi <clears throat> kara kutular içerisinde yapısı itibariyle Hem kokpit, kule, kabin ve diğer hava araçlarıyla olan konuşmaları kaydeder. Aynı zamanda uçaktaki her türlü teknik verilerin kaydedildiği bir durumdur. Yani hem ses hem uçağın çalıştırılmasından itibaren içerisindeki sistemlerin çalışmalarındaki düzeni ve düzensizliği dediğimiz şekliyle her türlü veriyi kaydeder. Yani burada özellikle uçuş veri kayıt cihazları olarak geçmektedir zaten. Kokpit ve ses kayıt cihazı şekliyle verilerin de teknik veriler olarak da iki farklı kayıt yapmaktadır. İçerideki her türlü ses kayıtlarını ve cihazların her türlü çalışma sistemlerini kaydeder ve en az 80 parametrenin kaydedildiği bir sistemdir. Bu üst versiyonları tabii 250'ye kadar, hatta daha yukarılara kadar çıkartılan uçakların olduğu da bilinmektedir. Bu uçağın büyüklüğüne, kapasitesine ve teknik özelliklerine göre kaydedilen kara kutudaki parametre sayılarının değiştiğini görmekteyiz incelediğimiz zaman. Ancak en az 80 parametrenin kaydedildiğini hatırdan çıkartmamamız gerekiyor. Buradan da hareketle içerideki her türlü konuşmalar ve dediğim gibi çalıştığı andan itibaren uçağın o kontrolörler tarafından yapılan uçuşa izin veren teknik ekibin kontrolleri dahil olmak üzere her türlü veriyi, bilgiyi kaydeden bir sistemdir. Bu parametreler incelendikten sonra kaza kırım ekibinin ön raporu ve kaza kırım ekibinin ayrıntılı raporu şekliyle çıkartılan raporlarla da eşleştirilerek senkronize bir sonuç ortaya çıkartacak önemli bir cihazdır kara kutu. Dolayısıyla bunun bulunmuş olması önemlidir. Kara kutular kolay kolay zarar görmezler. Çözüm konusunda da içerisindeki kayıtların erişilememesi gibi durum çok nadir olarak rastlanır. Ancak arazinin bulunduğu yer itibariyle ve irtifası şekliyle de değerlendirdiğimiz zaman kuvvetle muhtemeldir ki bu uçağın kara kutusu bir zarar görmemiştir. Dediğim gibi kolay kolay hasar görmeyen bir teknikle üretilir. Isıya, suya, her türlü arazi şartlarında dayanıklılığı tespit edilmiş ve tescil edilmiş ve bu testlerden geçirilmiş bir sistemdir kara kutu.
Peki, çok teşekkürler Sayın İsmail Cingöz, katıldığınız için yayına çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ali Bey ve izleyicilerimize saygılarımı gönderiyorum.
Çok sağ olun.
Tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet, halkımıza ve şehit ailelerine başsağlığı diliyorum.
Amin. Sayın Ali Türkmen, sizlere çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Gökhan Bey. Ben de aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, milletimize, ailelerine ve silah arkadaşlarımıza da başsağlığı diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.